Takımdayım, kadrodayım ama uzun süredir kaytarıyorum bilerek. Ama bu sefer geldim. Yendik. Geçen yenilgi almışız, ben yoktum. Ama bu sefer döndüm. Her maç galibiyet. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Ayaklarınıza sağlık.
Peki, tebrik ediyorum. Uğur, sen kenardan izledin.
Ben tebrik ediyorum.
Uğur'u kadro dışı bıraktık.
Uğur, sen de kenardaydın.
Bim'de, Bim'de poş...
Evet, ben kenarda izledim. Takımımızı destekliyorum her konuda, içeride dışarıda. İnşallah daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Başarılarımızın devamını diliyorum.
Evet, Süleyman yine sahanın her yerindeydin.
Hocam.
Sen neler söylemek istersin?
Evet, her tarafta koşturduk biraz. Bugün forvetlerimiz sakat. Sakat olduğu için ben forvet oynadım. Güzel bir maçtı. Rakibi de tebrik ediyorum. Rakip de iyiydi.
Aynen.
Biraz agresif oldu ama Hakan sayesinde.
Bunun sonucu o zaman kokoreç.
Ama evet, maçtan sonra arkadaşlarla bir kutlama yapacağız.
Peki, tebrik ediyorum.
Hocam, hocam bir şey söyleyebilir miyim son olarak?
Başarılar diliyorum. Buyurun.
Bugün Uğur arkadaşımız yoktu. Bim'de poşet bitmiş. Poşet olarak çalıştı. O yüzden yoktu ama haftaya dönecek kadromuza.
Ben BİM'de, BİM'de, ben BİM'de çalışmıyorum hanımefendi.
Peki, tebrik ediyorum. Başarılar.
Sağ olun.